Son dakika, şimdi anlatacaklarım futbol tarihine geçecek, hazır olun. Çünkü bu sezon, Süper Lig'de yaşananlar adeta bir futbol filmi gibi. Her anı, her golü, her sevinciyle unutulmaz bir hikaye yazılıyor. Ali Koç'un çıldırdığı o unutulmaz anlar, Süper Lig'de kırılan rekorlar ve takımı resmen uçuran yeni forvet. Bu sezonun heyecanı sadece Fenerbahçe taraftarlarını değil, tüm futbol severleri ekran başına kilitledi. Her şey bu videoda. Sadece maçlar değil, kulislerde dönen hikayeler, soyunma odasındaki motivasyon konuşmaları ve tribünlerdeki coşku da burada. Ali Koç'u biliyorsunuz, duygularını saklamayan, takımına aşık, sahada yaşanan her ana sanki tribündeymiş gibi tepki veren bir başkan. Onun enerjisi takıma ve taraftara da yansıyor. Ama bu sezon olay bambaşka. Fenerbahçe'nin başında, yedek kulübesinde hop oturup hop kalkıyor. Her pozisyonda, her golde duygularını gizlemiyor. Özellikle son maçta yedikleri gol sonrası ellerini başına götürmesi, yeni forvetin attığı gollerle sevinçten havalara uçması, işte Ali Koç'un futbolun kalbine dokunan gerçek yüzü. O anlarda futbolun sadece bir oyun olmadığını, bir tutku, bir yaşam biçimi olduğunu bir kez daha görüyoruz. Gelelim o yeni forvete. Hani diyoruz ya, leblebi gibi gol atıyor. Her maçta adeta rakip fileleri delip geçiyor, taraftarları coşturuyor. Abartmıyorum, adam resmen Süper Lig'in şifresini çözdü. Önceki takımlarında zaten göz dolduruyordu ama bu sezon Fenerbahçe'de inanılmaz bir uyum yakaladı. Takım arkadaşlarıyla olan iletişimi, sahadaki zekası ve bitiriciliğiyle fark yaratıyor. Pozisyona girdi mi fileler havalanıyor. 90 dakika boyunca savunmayı yoran, fırsatçı, hızlı ve tekniğiyle fark yaratan bir oyuncu. Onun sayesinde Fenerbahçe'nin hücum hattı bambaşka bir seviyeye çıktı. Şimdiye kadar kırdığı gol rekoru sadece Fenerbahçe değil, tüm Süper Lig'i ayağa kaldırdı. Herkes onun performansını konuşuyor, rakipler ise ona karşı özel önlemler almaya çalışıyor. Peki, bu transfer takımı nasıl etkiledi? Takımın hücum gücü bir anda katlandı. Artık Fenerbahçe her maçta rakip kaleye daha fazla gidiyor, daha fazla pozisyon buluyor. Rakip savunmalar resmen şaşkına döndü. Ali Koç'un yüzündeki o mutluluk, her golden sonra tribünlerin coşkusu. Takımın özgüveni arttı, taraftarlar ise yeniden şampiyonluk hayalleri kurmaya başladı. İşte, futbolun büyüsü burada. Bir transfer, bir başkanın tutkusu ve binlerce taraftarın hayali birleşince ortaya unutulmaz bir sezon çıkıyor. Bu sezon Süper Lig'de kırılan rekorlar da cabası. Takımın gol ortalaması tavan yaptı, üst üste galibiyetler geldi, taraftarlar yeniden umutlandı. Her maç yeni bir heyecan, yeni bir rekor demek oldu. Yarın ne olacağını kimse bilmiyor ama bugün Ali Koç ve yeni forvet Fenerbahçe'yi zirveye taşıyor. Bu hikaye daha bitmedi. Sezonun devamında neler olacağını hep birlikte göreceğiz. Hazır futbolun büyüsüne kapılmışken siz de bu heyecandan geri kalmayın. Her hafta yeni sürprizler, yeni kahramanlar ve unutulmaz anlar bizi bekliyor.
Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini açın. Yorumlarda hangi anın sizi daha çok heyecanlandırdığını yazın. Sizlerin desteğiyle bu hikayeleri anlatmaya devam edeceğiz. Futbol sever dostlarım, yeni videolarda görüşmek üzere. Unutmayın, futbol sadece bir oyun değil, bir tutku, bir aile ve birlikte yaşanan büyük bir heyecan.